Tamam. İki yabancı, iki yabancı.
Başlayayım mı?
Merhaba Huzaifa, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Bize biraz kendinden bahseder misin?
Benim adım Muhammed Huzaifa, Pakistanlıyım. İstanbul Medeniyet Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler ikinci sınıf öğrencisiyim. Ve İstanbul Tasarım Merkezi'nde kaligrafi öğreniyorum.
Çok iyi. Ee, Ramazan deyince ilk olarak aklına gelen şey nedir?
İlk olarak aklıma bereket, rahmet ve çoğulculuk ve güzellik geliyor. Her şey Ramazan'da güzel oluyor ve e, özellikle Kur'an geliyor aklıma. E, teravih kılıyoruz ve ben hafız olduğum için ben de kıldırıyorum teravihi ve e, yani Ramazan'da yeniden Kur'an'ı okumak ve geliştirmek çok güzel geliyor bana.
Maşallah. Anlamak.
Ve hayat yeniden başlıyor ve yeniden güzelleşiyor. Ramazan ve tabii ki oruçlar geliyor ve çok güzel şeyler oluyor Ramazan'da.
Ramazan'la ilgili bir anınızı bizimle paylaşır mısın?
Evet, en güzel şey bana itikaf geliyor Ramazan'da. Benim, benim babam her Ramazan Pakistan'da itikaf yapıyor son on günlerde. O bana çok güzel geliyor ve çünkü bütün dünyayı bırakıp Allah'ı Allah'a kavuşmak için, Allah'ı onun rahmetini bulmak için her şeyi bırakıp on gün çabalıyorsun ve buluyorsun onu.
Güzel. Senin anın var mı Ramazan'la ilgili? Ondan da bahseder misin?
Ee, çok fazla anlar var ve e, ben mesela e, İ G T B bursu e, yani bursa başvurduğum zaman e, sonucu bekliyordum ve Ramazan'da çok fazla dua etmiştim yani. Her teravih kıldıktan sonra dua etmiştim ki ben kazanayım, Allah bana bu burs ver ve Ramazan'da kazanmıştım. Bu en güzel hatıra.
Çok iyi. Teşekkür ederiz. Çok sağ ol.